A dörtten bir şerit kopartıyoruz. Kare olması için şunu köşe, köşeye denk gelecek şekilde katlıyoruz. Buradan kesiyoruz.
Deniz orada alarmın içinde boya var. Ben bir kez
Şöyle üçgen oldu gördüğünüz gibi.
Anlamam.
Bir tane daha katlıyoruz. Tekrar bir üçgen.
Ben bir kez olmuştu.
Şu köşeyi ortaya getireceğim. Şuradan büküyorum.
İçinde boya var dedi.
Bu köşede öbür tarafa gidecek.
Marketlerde zaten bir tane ben görmüştüm annem.
Şöyle bir şekil oluşuyor. Sonra bu fazlalığı kesiyorum. Oval bir şekilde keserseniz çiçeğe şeklini vereceksiniz. Sonra burada üçgenin köşesinden
Burada da var.
bakalım şuradan bir oval yapacağız. Çiçek yapraklarını oluşturmak için.
Ben de öyle yapmadım. Değil mi? Ben hallettim.
Sonra bunu açıyoruz. Şöyle çiçeğimiz oluştu.
Bir tane var çabuk çabuk.
Ortasını şu şekilde farklı bir renk yapıyorsunuz. Yaprakları farklı bir renk. Sonra bu şekilde katlayacaksınız.
Bu şu beyaz. Şu kabı beyaz kabının yanı.
Durdur videoyu.